Adını sen söyle. Turşulanmış gibi oluyor. Tam benimle karşılıklı olacağım. Sadece kolu kişi rahat olsun. Hafif indir elini, indir, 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 indir elini, indir biraz daha, birazcık daha. Sabit kal şimdi, hazır olunca bırak. Kolumuzu uzatıyoruz. Yana döndük tam. Elini çenenin altına kadar hazır olunca bırakabilirsin.
Bir haftada ustası olur.
Evet.
Oo.
Bu tarafa düşüyor, bu tarafa düştüğü bölgeden karşı D'nin içine geçeceğim.
Şunu şöyle.
Hemen tekrar ediyorum. Şimdi sol tarafta öyle. Buradan düştüğü bölgeden karşı C'ye geçeceğim.
Ne güzel kız seni.
Alttan değil değil mi? Bunu bu şekilde yaptık ya. Tam bu değil. Radyo tarafı. Bu üstte olacak.
Yapabilirsin nokta o.
Yani sen sol taraf. Yapalım bir saniye güzel. Bu hep üstte. Bir saniye. Bu üstte. Üstten burada içeriden geçiyor. Altı.
Anne.
Aferin sana. Aferin.
Çok iyi yapıyor ya.
O da iyi yapıyor. Yemin ederim.
Baksana.
Gençlik Spor Bakanlığımızın depremin ilk saatinden itibaren alanda aktif olarak gördüğümüz bakanlıklarımızdan biriydi. Depremzede ailelerimizle her anlamda yanında olan bir bakanlıktayız. Ve şu anda da depremzede ailelerimizle birlikte gerçekleştirdiğimiz kamp dönemimiz var. Kamp dönemimizle birlikte ailelerimize çeşitli aktiviteler yaptık. Çeşitli istasyonlar döndürdük. İlk başta aktivitelerden bahsetmek istiyorum sizlere. Zipline istasyonumuz vardı, okçuluk istasyonumuz vardı, el sanatları istasyonumuz vardı. Onun haricinde gezilerimiz oldu. Biz çocuklarımızla sokak oyunları oynadık. Onun gibi çeşitli bir sürü aktivitelerle onların yanında olmaya, onların acılarını bir nebze dahi olsa azaltmaya çalıştık. Alanda bulunuyor olmak, onlarla birebir olmak bize çok iyi geldi ve sanırım misafirlerimiz de bundan çok mutlu olarak aramızdan ayrılacaklar. Çocuklarımızla oyunlar oynarken onların yüzündeki gülümsemeyi görüyor olmak, onlara bir umut olabiliyor olmak bizlere çok iyi geliyor. Teşekkür ederim.
Bahçe duvarından açtım,
Bakanlığımızın hazırlamış olduğu Yolkonak Gençlik Kampı'nda burada gerek personellerimiz, gerek çocukları, gerek yakınları çok güzel bir 5 gün geçirdiler. Bütün aktiviteleri dolu dolu geçti. Ben kendime bir depremzede olarak gerçekten keyifle buradan ayrılacağım.
Şimdi çenemizin altına kadar çekip elimizi çenemizin altına ama nişanımız orada. Buradan da
Tabii bu süreç içerisinde başta çocuklarımız olmak üzere büyük bir travma, psikolojik olarak bir rahatsızlık durumuna geçişi oldu. Sayın Bakanımızın özellikle bu bölgelerde, felaket olan bölgelerde aileleriyle birlikte böyle nezih, temiz bir ortamda bir nevi kafa dinlendirmek, terapi yapabilmek için 5 gündür buradayız. İnanın burada olmaktan mutluyuz. Buradaki personel arkadaşların ilgisi, alakası, bu personeller hep birlikte bir aileyiz. Bu aileyle birlikte 5 gündür beraber mutlu bir şekilde o acıyı bir nebze de olsa dindirmek için ailece burada bulunmaktayız.
Zor günler geçirdik, büyük travmalar atlattık, büyük kayıplar verdik. Hala depremin izlerini atlatamadık üzerimizden. Bizim için böyle bir kamp etkinliği gerek psikolojik açıdan özellikle gerekse de bir kültürel aktivite olması açısından çok iyi geldi. Yine bize geçmişin izlerini silmeye çalıştık. Yani bize burada sundukları sosyal faaliyetler özellikle depremden etkilenen çocuklarımız açısından çok iyi oldu.
Her şey güzel.
Elinizin altına elinizi yerleştirin. Çok aşağıdasınız bu sefer. Sabit kalın. Hazır olunca bırakabilirsiniz.
Burada sportif faaliyetler olsun ya da diğer aktiviteler olsun, onlarla vakit geçirdik burada. Buradaki evlerle, buradaki şeylerle, yani faaliyetlerle falan olsun, başka şeyler olsun. Günümü iyi değerlendirmeye çalıştım.
Sarmaşık günlere dolaştım. Öptüm.